28 Mayıs 2024 Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün güne ayın Kova burcundaki seyriyle başlıyoruz. Fakat günün ilk enerjisi sert. Ay Pluto kavuşumunun günün ilk enerjisine başlarken aktif olacak olması ister istemez biraz sert ve agresif bir enerjiyle uyanabileceğimizi anlatıyor. Şimdi bugün uyandığınızda ve günün ilk yarısında karşılaştığınız olaylarla alakalı böyle biraz tartışmalı, agresyonel enerjiler hissedecek olursanız ya da durup dururken ya şimdi ben bir şey sinirlendim ama ortada da fol yok, yumurta yok. Şimdi bu sinirlenme enerjisi nereden geldi diyecek olursanız aslında biraz daha içsel olarak bilinçaltınızın arka kısımlarında, derinliklerinizde yatan bazı konulara dair dokunuşların yapıldığını görebilirsiniz. O yüzden bir şeye sinirlenirseniz ya da kendinizi çok agresif hissedecek olursanız biraz daha içinize dönmek, derinlerinize doğru bir yolculuk yapmak ve bu yolculuk sırasında aslında fark etmeniz gereken konu ve durumlara bir selam çakmanızda fayda var. Neden? Çünkü bu enerji, çünkü Pluto derinlerin göstergesi olduğu için işte derinlerinizde yaşayacak olan ya da derinlerinizde var olan bu konu, duygu, durum artık neyse bunu artık halletmek, bununla yüzleşmek, bunu iyileştirmekle ilgili bir enerjinin çalışacağını anlatıyor. Ama aynı zamanda kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmamız gerektiğini, ani fevri kararlar vermek, ani fevri davranışlarda bulunmak, ani kararlar vererek hareket etmemizin çok da doğru olmayacağını, bunlarla alakalı yaşanabilecek kayıpların bile söz konusu olabilecek olduğuna dair de bir enerjisi tabii ki hakim Ay Pluto kavuşumunun. Ama bu, aynı zamanda hayatımızda bir şeyleri yenilemek, yenilendirmek, yeni bir yapılandırma içerisinde olmak, bir şeylerin artık sonuna doğru gelinmesi ama bu sonun hayırlı olacak olduğunu unutmayın lütfen bizler adına. Bu sonla beraber de hayatımızda yeni başlangıçlara doğru, yeniliklere doğru bir ilerleme içerisinde olmamızın da bize sağlayacak olduğu artılarında söz konusu olacak olduğunu anlatıyor. O yüzden günün ilk enerjisi biraz gergin, biraz sert, kavgadan, tartışmadan, agresyonel durumlardan, kaostan, çatışmadan lütfen uzak durmaya özen gösterelim. Bizi bu tarz konulara çekecek olan kişiler söz konusu olacak olursa da biraz aramıza mesafe koymaya özen gösterelim. Ama her enerjinin ne diyoruz? Bir iyi çalışan yanı da var. Bu enerjinin iyi çalışan yanı da kendi iç dünyamızdaki belki de görmekten korktuğumuz, kaçtığımız, yüzleşmek istemediğimiz o derinlerde bir yerlere tıktığımız o enerjilerle artık yüzleşip onları kabule geçmek ve iyileştirmek, aynı zamanda da hayatımızın bazı alanlarına dair yeni bir yapılandırma içerisinde olabileceğimizi, o alanları derlemek, toplamak, yeniden bir inşa enerjisi içerisinde olup ortaya çıkarmakla ilgili bu enerjiyi çalıştırabiliriz. Sonrasında enerji rahatlıyor. Öğleden önce, öğleye yakın saatlerde Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm ve günün ikinci yarısından itibaren tüm gün boyunca bizimle beraber olacak olan Ay Güneş arasındaki olumlu görünüm. İlişkiler adına destekleniyoruz. Duygularını açmak isteyenler, sevdiğine sevdiğini söylemek isteyenler, ilişkisi içerisinde o romantizmi kaybettik, bunu canlandırmak istiyorum diyenler, biraz daha ilişkiye ahenk, uyum, sevgi, anlayış katmak isteyenler için işte öğle saatlerinden itibaren bu enerjileri çok rahat kullanabileceksiniz. İlişkinizde sorunlar vardır ve bu sorunları oturup konuşup halletmek ve artık çözüme kavuşturmak enerjisindesinizdir. Bugüne kadar ne yaptıysak olmadı artık ama bir konuşarak biz bu işi hallederiz. Hazır ilişkimizin de temeli sağlam. Sadece iş konuşmaya kaldı diyorsanız işte bugün o konuşmaları yapıp ilişkide aksayan yerleri derlemek, toplamak, düzeltmek, huzur, anlayış ve empatiyle yol alabilecek olduğunuz enerjileri çalıştırabilirsiniz. O yüzden küslüklerin son bulacak olduğu, barışmaların yaşanabilecek olduğu, pişmanlıkların son bulup özür dilenecek olduğu konularla alakalı harekete geçmek isteyenler varsa bugünü değerlendirin derim. Bugünün fırsatlarını kaçırmayın. İş görüşmeleri, konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, hayatınızda önemli figür olarak gördüğünüz kişilerle bir araya gelmek, onların aklından, fikrinden, tecrübelerinden yararlanmak istediğiniz konu ve temalar için de gene günün ikinci yarısındaki enerjiler bu anlamda güçlü destekler veriyor açıkçası. Hem özel hayatımız, hem kendi kişisel hayatımız, hem de iş ve kariyer hayatımız adına önemli adımlar atmak, görünür kılmak istediğimiz konular, yeni başlangıç yapmak istediğimiz projeler varsa, organize etmemiz gereken konular, durumlar varsa gene bu enerjileri çok rahat kullanabilecek olduğumuz bir günde olacağımızın vurgusunu yapıyor gökyüzü. Ve bugünden itibaren kesinleşen bir görünüm, Merkür-Satürn arasındaki olumlu görünüm olacak ve bütün hafta boyunca da bizimle beraber olacak olan bir görünümden bahsediyoruz. Merkür-Satürn arasındaki bu olumlu görünüm bir kere son derece davranışlarımızda ölçülü olacak olduğumuzu, entelektüel anlamda kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz, entelektüel düzeyimizi yükseltmek istediğimiz konular varsa bunlarla alakalı da adımlar atabilecek olduğumuz yeni gelişmeler içerisinde olunabileceğini anlatıyor. İlgilendiğimiz konularla alakalı Artık ustalaşmak, güvenilirliğimizi ilan etmek ya da yeni başlamak istediğimiz alan ve konularda varsa artık bunlarla alakalı da bu enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuzu anlatan bir gösterge. Bilgi edinmek istediğimiz konulara dair araştırmalar yapmak, yazmak, çizmek, okumak gibi, eğitim almak ya da eğitim vermek gibi gene bu enerjileri de çalıştırabiliriz. Bildiklerimizin doğru olduğuna inanmanın çok önemli olacak olduğu bir enerji çalışacak burada. Kendimize güven duyduğumuz konularda gerçekten ön planda olabileceğimizi ve güçlü konsantrasyonumuz sayesinde herhangi bir konuda o konsantrasyon yeteneğimizi gösterebileceğimizi ama aynı zamanda organize etmemiz gereken alanlar, konular varsa da o organizasyon becerilerimizi de sergileyebileceğimizi anlatıyor. Zihinsel anlamda çok disiplinli ve yapıcı bir enerjiyi çalıştırıyor olacağız zaten. Ve zihinsel her konuyu ele almamız gereken süreçler söz konusu olacaksa da bununla alakalı da başarıyı elde edecek olduğumuzda bir tema çalışıyor olacak. Disiplinli ve mükemmel düzenleme yeteneğimizle çok rahat adımlar atabileceğimizi, başarıya ulaşmamız gereken konularda da bizi destekleyen bir gökyüzü enerjisinden bahsediyoruz. Aklımızı belirli bir hedefe doğru yönlendirip o konuyla alakalı kararlı davranıp başarıya da ulaşabilecek olduğumuz temalar çalışacaktır. Ciddi, pratik, tertipli, düzenli, dikkatli ve örgütleyici bir enerjide olacak olduğumuzu da anlattığı için özellikle grup çalışmaları içerisinde topluluklarla yapacak olduğumuz çalışmalarda da büyük başarılara imza atabileceğimizi de anlatıyor. Hedefimizi gerçekleştirmek için hedefimize bağlı kalmak ve burada almamız gereken sorumlulukları sonuna kadar alacak olduğumuzu da anlatan bir gösterge olacak. Merkür-Satürn arasındaki bu olumlu görünüm ve gene altını çiziyorum, bütün hafta boyunca da bizimle beraber olacak. Başka insanlara karşı daha ölçülü ve anlayışlı davranmayı da getiren bir enerji bu. Açık konuşan, ağırbaşlı, ölçülü ve olgun davranan bir enerjide olacak olduğumuz için aynı zamanda net, açık, mantıklı ve akılcı düşünme yeteneğimizle de çevremizdeki birçok konuya dair hem başarı elde edebileceğimizi hem de birçok kişiyi de etkileyebileceğimizi de anlatıyor. Tutarlı ve eleştirel düşünen yanımızla çok kırmadan, dökmeden, incitmeden de bu enerjileri çalıştırıyor olacağız. Mesafeli bir bakış açısı içerisinde olacağımızı anlatıyor her türlü ilişkiye dair ama objektifliği de kaybetmiyor olacağız. Yani etrafımızda ne oluyor, ne bitiyorsa gerçekliğinin farkında olup o objektif bakış açısını da çok iyi yakalayan bir enerjide olacağımızı anlatıyor.
Yavaş ama temkinli, titiz ve çok yönlü yanımızı da ortaya koyan taktikçi ama aynı zamanda zekice düşünüp doğru hareket eden de enerjiyi de kullanıyor ve ortaya koyan bir enerjide olacağız. Bu çok yeni bir şeyi deneme enerjisi değil. O yüzden hani yeni ve farklı olanı, hiç denenmemiş olanı denemek değil ama kanıtlanmış, doğruluğu geçerli olan, daha önce denenmiş yollardan giderek başarıya ulaşacak olduğumuz bir tema. Yani bildiğim yol en doğru yoldur dediğimiz bir enerjiyi çalıştırıyor olacağız. Entelektüel yanımızı çok rahat ortaya koyacak olduğumuz, iyimserlikte biraz daha nasıl diyeyim, gerçekçi yanımızla o iyimser, yani hani polyanacı olup da gözlerim kör oldu görmedim değil. Hayır canım, ben evet bunun ne olduğunu biliyorum. Okey, bu budur dediğimiz o enerjiyi çalıştırma becerisi ve yeteneğinde de olacağımızı anlatıyor. İş toplantıları, önemli konuşmalar, yazışmalar, özellikle iş ve kariyer hayatımızla alakalı ticari adımlar atmak, yeni oluşumlar içerisinde olmak isteyenleriniz varsa da gene bu enerjiyi çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu anlatırken etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz, biz de bizden yaşça olgun kişilerden destekler bulmak, maddi ve manevi anlamda bu destekleri bulup ya da onların aklından, fikrinden, tecrübelerinden yararlanmak istediğimiz konu ve temalara dair de gene çok rahat destekleri arayıp bulabileceğimize işaret ediyor Merkür Satürn arasındaki bu olumlu görünüm. Evet, birçok konuda harekete geçebileceğimizi anlatan bir görünüm bu aslında. Gerçekten yazmak, çizmek istediğiniz, görünür kılmak istediğiniz, temelleri sağlam olsun dediğiniz birçok oluşum, durum, konu varsa işte bu hafta Merkür Satürn arası, özellikle bugün günün ikinci yarısından itibaren gerçekten bunu değerlendirebilirsiniz. Bir şeye başlamak istiyorsanız, yeni bir oluşum içerisinde olmak adına start vermek istiyorsanız, temel atmak istediğiniz bir konu ama o temeli atarken de o temel sağlam olsun diyorsanız, işte bugünün enerjisi bu anlamda çok güçlü destekleriyle beraber bizimle efendim değerlendirebiliriz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı, bu videoyu izleyip izlettirmeyi ve sevdiklerinizi de kanala davet etmeyi ihmal etmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.